Japonya, tarihteki en büyük kılıç ustaları olarak kabul edilen samuraylara sahipti. Kılıçları adamı ikiye bölen öldürücü hassasiyetleriyle ünlüydü. Samuraylar, ölümü benimseyerek, korkusuzca savaşa girme yeteneğini kazanmak için ölümü düşünüyorlardı. Başarısızlık hoş karşılanmazdı. Görevinde başarısız olan bir samuray, onurunu geri kazanmanın tek yolunu temsil eden seppuku veya intiharın kutsal ritüelini uygulamak zorundaydı. Bu ustalık ve onura olan bağlılık, samurayların güçlü savaşçılar olarak ününü sağlamlaştırdı. Tarihteki en korkutucu savaşçı grupları arasında Spartalılar, her koşulda falanks formasyonunu koruyacak şekilde eğitilmiş elit savaşçılardı. Dokunulmaz duvar olarak bilinen Spartalılar, şehirlerini surlarla korumak yerine etkileyici askeri yeteneklerine güveniyorlardı. Spartalı erkekler zorlu bir eğitime tabi tutulurdu. Ergenliğe ulaştıklarında yalnızca bir mızrakla vahşi doğaya bırakılırlardı ve ancak hayatta kalanlar Spartalı ordusunda hizmet etme yeteneklerini kanıtlardı.